Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere süper bir seviye tanıtacağım. Sade ve kolaylık açısından. Şahmeran 2. Şahmeran 2 4 Ekim Cuma günü siz değerli oyuncuların kapılarını açacak. Çok güzel bir server olacağı kesin. Server'ın yapısı 1-105 orta emek. Bu server'ı kısaca sizlere tanıtmaya çalışacağım. Hadi tanıtım videomuza geçelim arkadaşlar. Öncelikle bize giriş itemi olaraktan artı 9 kılıç, keşiş plaka, geleneksel miğfer, artı 9 savaş kalkanı, artı 9 tahta bilezik, artı 9 tahta küpe, artı 9 tahta kolye ve artı 9 deri ayakkabıyla bizleri karşılıyor. Kostüm olarak da size otomatikmen sizlere giydirilecek, herhangi bir sandıktan çıkmayacak, 2 gün boyunca sizlere yardımcı olacak bir kostümler geliyor. Dehşet boynuzlarını başlığı canavarlara artı 5, metinlere karşı ise artı 5 hasar veriyor. Dehşet zırhı ise canavarlara karşı artı 5, metin taşlarına karşı artı 5 veriyor. Burada ek olarak perma şebnemler, mor iksir, yeşil iksir, güneş özütü, ay özütü. Burada markalar mevcut. Markaları hemen aktifleştiriyoruz. Sandıkların içine geldiğimizde bizlere perma şebnemleri verecek. Artı olaraktan bize manu veriyorlar. 2 günlük canavarlara karşı güç artı 5, metinlere karşı güç artı 5 oluyor. Cellatçığımız var. Bu yaratık bizlere canavarlara karşı güç 5, metinlere karşı güç 5 verecek. Oyunun içeriğine geçelim. Öncelikle zırh satışına bir bakalım. İçerisinde neler var? Bizleri 34 level'e kadar destekleyebilecek zırhlar mevcut. Kask olarak giriş item seviyesi kasklar mevcut. Kalkan olarak da siyah yuvarlak kalkana kadar destekliyor. Silahçığımıza geldiğimiz zaman bizleri burada kılıç artı 9 dolunay 35 ortalamalı, ayrıyetten bunlar otomatikmen siz dilerseniz Efsun atabilirsiniz. Buradaki itemlere ortalama itemler silahçıda mevcut. Orada bir yerden kasmanıza gerek kalmayacak. Epik suramız her zamanki gibi burada dönüşümlerinizi yapacaksınız. Artı basma 1 ve artı basma 2 olarak iki tane NPC'miz mevcut. Bunların içerisinde isminden anlaşıldığı üzere artı basmalar mevcut arkadaşlar.
Vay canına!
Biyolog nesnelerine gelelim. Biyolog nesnelerin içerisinde biyologları yapabileceğiniz nesneler mevcut. Bunları alaraktan biyologlarınızı kolay ve hızlı bir şekilde yapabileceksiniz. Sadece bu en son görevde liderin notlarını bosslardan ve metinlerden atıyor. Onları ben size göstereceğim. Neyse geçelim demircimize. Bu Jeoseon kim? Bu kim abi?
Durumum iyi değil.
Bunun içerisine giriyoruz. İçerisinde dönüşüm itemleri mevcut. Ruh ayakkabısı, ruh bilekliği, ruh küpesi ve ruh kolyesi olarak 1, 2, 3, 4 tane item dönüşümü mevcut. Bunların gereksinimlerini karşıladığınız zaman bu itemleri dönüştürebileceksiniz arkadaşlar. Altın plaka, gümüş plakalar, bakır plakalar, çelik plakalar ve bronz plakalar olmak üzere 5 adet dönüşüm itemleri mevcut. Bunları kasacağınız yerleri ben size tek tek göstereceğim. İç itemler bunlardan ibaret. Plakalar sayesinde dönüşecek. Gelelim silahlarımıza. Silahlar da ise bizleri kadim silahlar karşılayacak. Burada gerekli gereksinimleri karşıladığınız zaman siz bunları ot karşılığı ve asıl silah karşılığında siz bunları kadim iteme dönüştürebileceksiniz. Özellik olarak ise canavarlara karşı güç 10, metinlere karşı güç 10 verecek. Ben burada bir tane dönüştürmüştüm artı 0 olarak. Bunların artı basmasında ise hemen bakıyoruz. Altın, gümüş, bakır ve çelik plakalardan 75'er tane isteyecek. Yani bunları artı 9 yaptığınız zaman yüksek bir hasarlara sahip olacaksınız ve farmınızı daha hızlı bir şekilde dönmüş olacaksınız arkadaşlar.
Daha sonra bir
Satıcımıza bakalım. Satıcının içerisinde neler var? Susama kağıdı, yeşil iksir, istiridye, artı 4 taşlar, kan taşı, taş sanatı, ışınlanma yüzü, cevherlerin hepsi burada mevcut. Kan hapı, kutsama küresi, söz yüzü ve markaların permaları, 10.000'en adet burada Efsun nesnesi ücretsiz olarak satılıyormuş. Güneş özütü, ay özütü ve NPC market yüzü. Evet arkadaşlar, kısaca NPC'ler bunlardan ibarettir. Ben size bir de ışınlanma yüzünden bahsedeyim. İçerisinde neler var? Köyler, orman bölgesi, örümcek zindanı, sürgün mağarası, özel harita ve diğer bölgeler. Diğer bölgelerde ise Seong'da Yongbi Çölü, Doyunman, Devler Diyarı ve Şeytan Kulesi. Evet, F8'e basarak zindan takip sisteminden bossları takip edebilirsiniz. F6'dan ise normal patronları takip edebiliyorsunuz. Hangi CH'de nerede açık olduğunu buradan takip edebilirsiniz. Özel haritalar dediğimiz zaman burada Yıldırım Dağı'na gidiyoruz. Bakalım plakaları nereden kasacağımızı sizden göstereceğim kısacası. Yıldırım Dağı'na biraz ilerlediğiniz zaman böyle bölge bölge öfkenin metinleri çıkacak. Bu metinlerin içerisinden zen fasulyesi, ruh taşı, kötü ruh kovma, tecrübe yüzüğü, hırsızlık eldiveni, para zarfı, bunlar yere attığınızda size M olarak geri gelecek. Bronz, altın, gümüş, bakır ve çelik plakalar. Bir de münzevi tavsiyesi. Bunları bu metinlerden atıyor arkadaşlar. Şimdi sizlere koordinat vereceğim. Bir sizleri bir ortaya götüreceğim. Evet arkadaşlar. Burada şu anki bulunduğum yerde bu mapın orta bölgesinde bu metinlerden her birer saatte bir çıkacak burada. 4 tane metin atacak buraya. Bu metinler her bir saatte bir çıkacak. Bu metinlerin izinden sizlere geçit biletleri atacak. Bu geçit biletleriyle ne yapacaksınız? Bosslara gireceksiniz arkadaşlar. Yani arkadaşlar diğer metinlere nazaran bu metinler her birer saatte bir çıkacak. İçerisinden geçit biletleri 30M para, 15'er adet plakalar 15'er adet ruh, 15'er adet zen fasulyesi, kötü ruh kovma ve Munzevi'nin tavsiyesini sizlere atacak arkadaşlar. Dediğim gibi bu metinler her birer saatte bir atılacak bu map'ın tam orta bölümüne. Bu arada şunu da hatırlatmak isterim. Burada zindan bossları ikişer kat arkadaşlar. Misal Nemere'ye gidelim. Buraya ışınlan dediğiniz zaman buzdağı muhafızından giriş yapacaksınız. Beni içeri al. Bu geçit bileti sayesinde içeri gireceksiniz. Arkadaşlar Nemere'nin birinci katında kuzeyli ejderha sütununu keseceksiniz öncelikle. Ondan sonra 10 saniye sonra sizi bir üst kata yani Nemere katına atacak. Bunu da kestiğiniz zaman bir de canlı canlı olarak içerisinden neler çıkıyor bir göstermek isterim sizlere. Biyoloğun en son görevler için kullanılan liderin notları bu bosslardan düşecek arkadaşlar. Kırmızı ot, mavi kristal, ruh taşı, yeşil ot, parmak kemikleri, ok topuzu, kuvars kumu, metal, mavi inci, beyaz inci, mavi inci vesaire vesaire. Bütün ana itemleri buradan atıyor sizlere.
Allah'ım yavaş kaç tane oluyor?
Zindan dönerek bu itemlerinizi kasabileceksiniz. Hemen F8'e basıyoruz. Razador'a geçiyoruz. Buraları iyice izlemenizi tavsiye ederim. Kafanız karışmasın. Orta bölüme geldiğiniz zaman böyle bir heykel karşılıyor bizi. Onun üzerine tıklayarak bir üst kata geçebiliyorsunuz. Şeytan Kulesi ve Şeytan Katakombu, bunlar ikisi bağlantılı zaten. Şeytan Kulesi'ni gireceksiniz. Buradan küçülen kafa kasacaksınız. Küçülen kafayla katakomba gideceksiniz. Kristal odaya yani mavi ejdere gitmek için de kıvrığa ihtiyacınız olacak. Brones, bu örümcek Brones'e gitmek için de geçit biletine ihtiyacınız olacak. Yıldırım Dağı mapından tam orta bölümden kan metinlerin içerisinden çıkmaktadır bu geçit biletleri. Oradan kasıp burada örümcek Brones'e girebileceksiniz. Razador ve Nemere'nin içerisine bu diğer geçit biletini kullanacaksınız. Bunlar o metinlerden tekrardan düşüyor. Onu tekrardan hatırlatmak istedim.
Şunu da unutma.
NPC market yüzüğü.
Evet.
NPC market yüzüğü çantanıza otomatik olarak gelecek. Başka maptasınız, herhangi başka bir yerdesiniz. Bu size kolaylık sağlayacak bir yüzük. Çantanın kenarında ışınlanma yüzüğü, NPC yüzüğü, XP aç kapa, ticaret camı ve hızlı sil bölümü var. Arkadaşlar Kızıl Orman sonunda drop olarak size metinlerin içerisinden 65 level ve çelik itemlerinizi atacak. Zırhlar, beceri kitapları vesaire onları atacaktır. Sürgün mağarasında satıcıdan aldığınız kan taşı sayesinde sürgün mağarasına girebileceksiniz. Sevk Vadisi'ne geldiğimiz zaman burada gölge metinleri var. Gölge metinlerin içerisinden taşları atacak sizlere, kötü ruh kovma, munzevi tavsiyesi, beceri kitapları atacak, ruh taşı, büyülü metal, zen fasulyesi ve para zarfı atacaktır. Sohan Dağı'nda iki çeşit metin mevcut. Şeytan metninin içerisinden farklılık olarak sadece siyah yuvarlak kalkan atacak. Bu da zırh atışından alabileceksiniz zaten. Ölüm metni içerisinden tek farklı olarak kan hapını atacaktır. Doyunma mapına geldiğimiz zaman bizleri katil metni karşılayacak.
Buyur baba, gel Adana kebap ye.
İçerisinde farklılık olarak 41 seviye artı 9'a basıp dönüşümlerini yapabileceğiniz kask itemleri mevcut. Daha sonra çiçek sandığı mevcut. Su üretiminde kullanabileceksiniz. Şeytan Kulesi'nde burada Şeytan Kulesi'ne gireceksiniz. Bir dipnot, bu kuleleri veyahut da diğer mapları yaparken yukarıda size bildirim olarak mapta ne kadar slotun kaldığını size söyleyecek. Güzel düşünülmüş bir sistem olmuş. Evet, son katta bizleri Lucifer karşılıyor. Lucifer'ın sandığı, küçülen kafa, ruh taşı, bunları aldığımız zaman küçülen kafayı şeytan katakombunda kullanabileceksiniz. Evet, Azrail sandığının içerisinden bok da çıkabilir.
Bok da çıkabilir yani.
Siyah çelikleri atacak. 65 levellik silahları atacak. Sonrasında King kılıcı, havalı çelik yayı, aslan kılıcı ve zehir kılıcını da Azrail sandığından atacak arkadaşlar. Tanıtımımız buraya kadar da arkadaşlar. Şahmeran2 1-105 Orta Emek Server. Gerçekten orta emek bir server. Farma dayalı bir server olmuş. Eksik anlattığım veyahut da sormanız gereken herhangi bir konu olursa oyunun sitesini ve Discord adresini aşağıya bırakacağım. Discord adresinden oyun yöneticilerine ulaşarak sorularınızı veyahut da isteklerinizi oradan paylaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bir abone ve beğenilerinizi bizden esirgemeyin arkadaşlar. Hadi Allah'a emanet olun diyorum.